İfade-i Meram'dan önce münazaratın ismi üzerinde uzunca bir isim var. Onu bir şerh etmek istiyorum. Azametli, bahtsız bir kıtanın, bu Asya kıtası, Asya sorunu halen devam ediyor. Asya-Avrupa çatışması halen devam ediyor. Asya'nın şanlı talihsiz bir devletin, Osmanlı'nın değerli, sahipsiz, lidersiz bir kavmin, Kürtlerin reçetesi. İşte münazarat sadece Kürtler için yazılmamış. Gerçi ilk ismi Reçetetül Ekrad'tır. Fakat Asya sorunu, Osmanlı sorunu ve Kürt sorunu beraber işliyor bu kitap. Veyahut Bediüzzaman'ın asrıyla münazaratıdır. Tartışması, münazara bir ilim dalıdır. İkna üslubuna gider. Münazaratın konusunda üç tane temel kavram vardır. Meşrutiyet, hürriyet, bir de istibdat. Maalesef 100 yıl, 105 yıl, 110 yıl geçmesine rağmen biz halen bu münazarattaki üç meseleyi yaşamıyoruz, yaşayamıyoruz. Halkın katılımı tam olmuyor. Meşrutiyet halkın katılımı demek. Şartlı seçim sistemi demektir. Padişahın varlığı şartıyla meşrutiyet şarttan gelir. Padişahın varlığı şartıyla seçim sisteminin egemenliği demektir. Bir de hürriyet, söz hürriyeti, hukuk hürriyeti, kadın hakları, insan hakları, dil sorunu gibi bütün hakları dile getiren bir kitaptır. Bir de istibdat. Maalesef AK Parti bugün Abdülhamitçidir. İstibdat sistemi devam ediyor. Abdülhamitçilik sistemi seçimi iptal etti, demokrasiyi iptal etti, hürriyeti iptal etti. Ama Türkiye'de Müslümanlar halen Abdülhamitçi. İstibdadı benimsiyorlar, baskı yapıyorlar, birbirine hürriyet hakkı tanımıyorlar. Şimdi İfade-i Meram'da Kur'an'ı tabirler ziyade münazaratı neden yazdığını usta dile getiriyor. Bu konuda sorularınız varsa cevaplayayım.
Bahattin Hocam, bu çerçevede sizin tespit ettiğiniz tespitlerinizi bizimle paylaşın.
Evet.
Soru ve cevap kısmına biz ikinci bölümde geçeceğiz. Yani bu çerçevede çok güzel konulardan bahsettiniz. Münazaratın incelemiş olduğu, bize sunmuş olduğu temel kavramları verdiniz.
Evet, kavram.
Meşrutiyet, hürriyet,
Hürriyet, bir de istibdat.
İstibdat, evet.
Ve maalesef 10 yıl geçmesine rağmen Müslümanlar bugün bu üç kavramı yaşayamıyor. Hürriyet yok, meşrutiyet yok, gerçekten seçimler yapılamıyor. Gerçek halkın katılımı gerçekleşmiyor.
Evet. Peki Bahattin Hocam.
İfade-i meramda. Evet, dinliyorum.
Peki Bahattin Hocam, eğer ekleyeceğiniz şeyler varsa dinleyelim. Değilse diğer konuşmacılarımıza geçebiliriz. İkinci bölümde tekrar soru cevaplar şeklinde devam ederiz.
Tamam.
Peki. Bahattin Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğu bu
İfade-i meramda anlattığı gibi bizim gayemiz bizden bir eser baki kalsın diye. Çünkü varlığın bakası yoktur diyor. Sadi Şirazi'den bir Farsça şiirle bunu dile getirmiştir. Üstad çağlar üstü kendi eserini bize hediye etmiştir. 100 yıl geçmesine rağmen sanki bugün için yazılmıştır. Asya sorunu, Osmanlı sorunu ve Kürt sorununun çözümü bu kitaptadır. Benim bu konuda bir şerhim vardır. Şerhimi tavsiye ederim okuyucularımıza. Kürtlerin Reçetesi Münazarat, şerhli izahlı diye.
Bahattin Hocam, size şu soruyu yöneltmek isterim. İfade-i meramda geçen üssül esas mesleğim elmas misal olan İslamiyet hissi sadefidir şeklindeki ifadede geçen İslamiyet hissi sadefi kavramını bize biraz açmanız mümkün olur mu?
İslamiyet His sadefidir. Yani İslam'ı sadef ambalaj demek. Koruyucu demek. İslam'ı korumaktır. Üstad kendisi birinci planda dini değerleri korumak için meşrutiyeti dini değerler çerçevesinde kabul ediyor. Saykalül İslamiyeti muhakematı onun için yazmış. Ses geliyor mu?
Geliyor, dinliyoruz. Geliyor sesiniz Bahattin Hocam. Buyurun.
Siyasetle ikinci planda ilgilenmiş. Ben Duman abiye katılmıyorum. Eski Said, yeni Said farkı yok. Eski Said içtimaiyata dair. Eğer içtimai konulara gireceksek eski Said'i esas alırız. Yeni Said ise tamamen dini korumak için, imani hakikatleri korumak için siyaset üstü davrandı. Aradaki fark budur. Yoksa eski Said'in görüşleri batıldır. Birinci Dünya Savaşı İngiliz projesiydi. Taha Akyol bunu ifade ediyor belgeselinde. Yani Osmanlı'nın yıkılışı meşrutiyetten dolayı değildi, İttihatçılardan dolayı değildi. İngilizlerin uzun dönem bir projesiydi ve becerdiler. Yalnız Kemalistlerle İttihatçıların farkı var. İttihatçılar Almancıdır. Osmanlı'nın bakasına çalışır ve dindardırlar. Kemalistler ise İngilizcidir, dinsizdir ve Osmanlı'nın imhasına çalışıyorlardı. Bu farkı bilmeyenler İttihatçılarla Kemalistleri bir görüyor. Bütün suçu İttihatçılara isnat ediyor. Bediüzzaman yeni Said olarak partiler üstüdür, siyaset üstüdür. Onun için Hilafet Komitesi, meşrutiyet gibi fikirler ön planda değildir. Hatta ilgilenmek istemiyor. Kendi münazaratının yarısını yayınlamış. Yeter ki imani hizmete zarar gelmesin. Çünkü iman hizmeti partiler üstü olması lazım. İman hizmeti her partiye hitap etmesi lazım. Fakat hayat-ı içtimaiye girilecekse, içtimai konulara girilecekse eski Said'in eserleri geçerlidir ve kendisi 1938'de, 1945'te iki kere münazaratı yayınladı, aynen yayınladı, tam metin olarak yayınladı.
Fakat eskiden beri Bediüzzaman'ın amacı dini korumaktı. Yani siyaseti de dine alet ediyordu. Yoksa bazıları gibi siyaseti dünyaya, dinsizliğe alet etmelere karşı geliyordu. Birinci plan Bediüzzaman'ın iki tane amacı var.
Evet. Hocam bir iki dakikada toparlayabilirseniz birkaç cümle son cümlelerle.
İki tane amacı vardı. Birincisi dinin, Kur'an'ın anlaşılması. Bunun için muhakematı yazdı. İkincisi İttihad-ı İslam çerçevesi içinde Kürtlerin hak ve hukuklarına kavuşmasıydı. Bunun için de münazaratı yazdı. Bu çerçevede ifade edebiliriz meseleyi. Yoksa eski Said batıldır, devre dışıdır, pişmanlık duyar, tamamen yanlış yaptığı manasında değildir. O sonuna kadar meşrutiyetçiydi, hürriyetçiydi ve hürriyet olmadan hiçbir şeyin gelişemeyeceğini, hatta kendi yerine adam tayin etmemesi de hürriyet için, insanların gelişmesi içindir.